Empati. onuncu Bölüm. otuz bir Aralık iki bin yedi. Saat sıfır bir on dört. Yargı gecesine yirmi iki saat kırk altı dakika kala. Steven Grimes üşüyordu ve yorgundu ama mutluydu da. Hackerlığa dönmüştü. Spy Girl'ün minimalist H T M L kaynak kodunu tarayıp o üç sihirli sözcüğü buldu. Movable Type tarafından üretilmiştir. Tahmin ettiği gibi kız standart blogger yazılımı kullanıyordu. Şimdi mesele Spy Girl'ün teknik bir kişi mi yoksa kendini dev aynasında gören bir piliç mi olduğuydu. Steve ikincisi olmasını ümit etti. Teknik kişiler güvenlik konusuna çok önem verirken kendilerini bir halt sananlar internetin Grimes gibilerinin olmadığı pırıl pırıl mutlu ve mesut bir yer olduğunu düşünürdü. Bu işlerden anlayan herhangi birinin sitesinde çalışmayacak bir U R L yazdı. w w w nokta spygirl nokta com slash m t nokta c g i. Giriş ekranı belirdi. Steve başını salladı. Spy Girl geri zekalının biriydi. Kendine şans dileyip Movable Type'ın varsayılan kullanıcı adını Melody ve şifresini Nelson girdi ve Enter tuşuna bastı. Bir seçenekler listesi geldi ekrana. Kahrolası amatörler gösterisine hoş geldiniz. Bu iyi bir şey mi? Diye sordu Winter. İyiden de iyi hayatım, dedi Steve. Şimdi tek gereken Spy Girl'ün tüm girişlerini nereden yaptığını gösteren faaliyet günlüğüne bakmak. Ve işte. iki bin yedi on iki otuz yirmi üç yirmi dokuz on dört iki yüz sekiz elli dört doksan beş yüz yirmi dokuz Spy Girl hashtag yüz yirmi dört. I P'sini bulduk, geldik sayılır. N S Lookup iki yüz sekiz elli dört doksan beş yüz yirmi dokuz yazdı ve tekrar Enter tuşuna bastı. Tüh, dedi Steve. Bu bir T-Mobile hesabı. Büyük olasılıkla bir McDonald's ya da Starbucks'a gidiyor. Ama New York'ta değil mi? Diye atıldı Winter. Emin değilim ama kesinlikle A B D'de ya da Kanada'da. Mahvolduk, dedi Elijah. Dur bir dakika Bay Felaket, bu bir New York bloğu. Yani kızın Manhattan'da olduğundan yarı yarıya eminim. Bu sadece yoldaki bir tümsek. Ekranda U R L'ler ve I P adresleri geçmeye başladı. Evet, kız Manhattan'da ancak tam olarak nerede olduğunu kestirmek zor. Harika, dedi Elijah. Şimdi tek yapmamız gereken her McDonald's ve Starbucks'a gidip dizüstü bilgisayarı kullanan bir kız aramak. Bir yıldan fazla sürmez herhalde. Hacker olarak bir işe yaramazdın, dedi Steve iç geçirerek. Aşırı kötümserlik, pek az sabır. Sakinleş. Steve en iyi yazılım araçlarını tuttuğu Gmail hesabına girdi ve favori kod kırıcısını indirdi. Sonra T-Mobile'ın site haritasına girip sistem yöneticisinin giriş sayfasını buldu. Smithers köpekleri salcrack nokta ho programını çalıştırdı. Güvenlik duvarını geçer geçmez işimiz bitmiştir. yedi dakika geçti. Tamam, girdim. Şimdi sadece bunların set kayıtlarını bulmak ve... S ne? Sınıfsız alanlarda dolaşım, dedi Steve başını kaldırmadan. T-Mobile'ın her ağın nerede olduğunu göstermek için tuttuğu bir eşleştirme bölgesi. Tamam, işte o da burada. iki yüz sekiz elli dört doksan beş iki yüz elli beş sıfır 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 iki yüz elli beş iki yüz sekiz elli dört doksan beş bir sıfır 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 iki yüz elli beş yirmi beş Astor Place on bin üç L G A N A U S.
Google Maps'e girdi ve adresi verdi. Greenwich Village'daki Astor ve Lafayette Caddesi'nin köşesindeki şu devasa Starbucks. Emin misin? Diye sordu Elijah. Gelişigüzel bir blogger'ı on bir dakikada izleyip buluyorum ve senin tek diyebildiğin emin misin, öyle mi? Evet kahrolası, eminim. Havadan rastgele bir adres mi yarattığımı düşünüyorsun? Elijah ona dik dik baktı. Tamam, yapmış olabileceğim bir şeydi diye itiraf etti Steve ama yapmadım. Winter yanağına bir öpücük kondurunca işte değer bilirlik diye ben buna derim dedi ve gelen bir taksiye işaret etti. Elijah'ya dönüp çocukluklarındaki favori deyişini bağırdı. Yarasa mağarasına Robin. Elijah ne kadar tutmaya çalışsa da gülümsemesine engel olamadı. Steve, yemin ederim bunlar kahvenin içine ot falan koyuyor dedi dolu salona bakıp başını sallayarak. Gece yarısından sonra bu boku kim içer ki? Sonra Elijah'ya döndü. Ne yapacaksın? Bu koca yerde Spy Girl'ü bulmak için sihrini mi kullanacaksın? Elijah sinirli bir tavırla kolyesine dokundu. O şeyi çıkartmanın düşüncesi bile benliğine dehşet salıyor, dolu salona bakmak içinin huzursuzlukla dolmasına neden oluyordu. Winter yanında olup elini tutuyor olmasa içeri girmeye bile cesaret edemezdi. Sorun yok dedi Winter ona bakarak. Ben, ben yapabilirim. Ama Elijah o sözler ağzından çıkarken pembemsi turuncu bir korkunun onu arı sürüsü gibi çevrelediğini gördü. Winter'ın hafifobisi olmayabilirdi ama kolyesini çıkartmaya o da en az kendisi kadar korkuyordu. Hatta belki daha da fazla. Birden Elijah'ın aklına bir fikir geldi. Bunu şey, yani anlamışsındır. O şey olmadan nasıl yapabileceğimizi biliyorum. Nasıl? Diye sordu Winter. Duyduğu rahatlama hissi korkusunu bastırmıştı. Gizli formülünü kullanmadan onu asla bulamazsın, dedi Steve. Spy Girl peşindeki birçok insanı bıktırdı. Sen lütfen ne olur dedin diye ortaya çıkmaz. Sadece beni izleyin. Winter'ın elini tutup içeri girdi. Kahve çekirdeklerinin güçlü aroması eşikten geçer geçmez burnuna çarptı. Kokuya odaklanan Elijah, iki yüz yabancının önünde değil de mutfağında yalnız başına olduğunu düşündü. Elini tuttuğu Winter parmaklarını sıkınca zihnini bir cesaret dalgası kapladı. Yapabilirdi. Winter'ın elini bırakıp yuvarlak ve yüksek bir masanın üstüne çıktı ve kendine cesaretini kaybetme fırsatı tanımadan seslendi. Lütfen bir dakika beni dinler misiniz? Tüm konuşmalar kesildi ve dört yüz göz ona çevrildi. Elijah sorgulayan zihinlerin kolyesini aşan soluk renklerini hissedebiliyordu. Spy Girl adında bir blogger arıyorum. Elijah suçluyu arar gibi bakışlarını geniş mekanda dolaştırdı. Spy Girl'ün neye benzediği hakkında en ufak bir fikri olmasa da bu önemli değildi. Aradığı yüz değil bir ifadeydi. İnsanların çoğu meraklanmış ya da sinirlenmiş olduğundan işi kolaydı. Kadınların yarısını hiçbir korku ifadesi görmeden geçti. Sonra onu buldu. Saklanmaya çalışsa da alt ve üst alnı H B bir ve iki onu ele verirken kalkık kaşları H B dört ve büzülmüş dudakları H B beş tüm kuşkuları ortadan kaldırıyordu. B- "Buldum seni," dedi Elijah fısıldayarak. Masadan yere atladı.
Winter onun elini tuttu, birlikte masaların arasından geçip hedefe doğru ilerlediler. Pileli mini etek ve dar bir kolsuz gömlek üstüne bol parka giymiş minyon tipli bir Japon kız. Kız onlara saçlarındaki kahverengi meçe uygun korku dolu gözlerle bakıyordu. "Beni başka biriyle karıştırmış olmalısınız," dedi bilgisayarını kapatarak. Elijah, "Hayır," dedi. Yalanını yüzünden açıkça okuyordu. "Karıştırmadım." Steve bir anda yanlarında bitti. "Bu Spy Girl olamaz oğlum. Baksana daha on yedisinde. Ben gidiyorum," dedi kız bilgisayarını zeytin yeşili sırt çantasına koyarken. "Beni takip ederseniz polis çağırırım." "Bekle," dedi Winter ve ona bileğinden dokundu. Winter o dokunuşla Elijah ve Spy Girl arasında kanal vazifesi görürken kızın renkleri birden canlandı. Elijah onun duygularını değerlendirmeye fırsat bulamadan muhteşem bir kırmızı hepsini süpürüp götürdü. "Yardımına ihtiyacımız var," dedi Winter. "Lütfen." Kız ağzını açtı. Tepki vermek istiyor ama korkusuna yenik düşüyordu. "Korkma," diye rahatlattı onu Elijah. "Sırrın bizimle güvende olacak. Söz veriyoruz." Sonunda Spy Girl başını eğdi. "Peki ama biraz daha sakin bir yere gidelim. Burası birden biraz..." Onlara boş gözlerle baktı. "Biraz klostrofobik geldi bana." Elijah iç geçirdi. "Seninle tamamen aynı fikirdeyim." Spy Girl onları iki blok ötedeki bir sushi lokantasının üzerindeki minik bara götürdü. Barmenle birkaç kelime Japonca konuştu. Adam başını salladı, sonra pencerenin yanındaki bir masaya işaret etti. Onlar otururken kimonolu bir kadın masanın üzerine dört küçük ahşap bardak koydu ve sake ile doldurdu. Sürahiyi masaya bıraktı. Spy Girl bardağını kaldırdı. "Kompai, şerefe," dedi Winter. "La chaim," dedi Elijah. "Umarım şeytan öldüğümüzü anlamadan hepimiz cennete gitmiş oluruz," diye tamamladı Steve. İçkisini bir dikişte bitiren Spy Girl bardağını vurarak masaya koydu. Yakıcı sıvıyı yutan Elijah da aynısını yaptı. Spy Girl bir tane daha devirirken o hala nefes almaya çalışıyordu. Kız bardağı masaya bırakıp onlara baktı. "Beni nasıl buldunuz?" "Bir sihirbaz asla numaralarını çaktırmaz," dedi Steve. Spy Girl, "Dinleyin gerizekalılar," diye söze başlarken Winter araya girdi. "Bize yardım edersen o seni nasıl bulduğumuzu anlatacak. Anlaştık mı?" Spy Girl dudağını ısırdı. Sonra başını salladı. "Anlaştık." Steve, Winter masanın üzerinde gözlerini ona dikmişti. "Tamam, anlaştık. Ne istiyorsunuz?" diye sordu Spy Girl. "Valentus'u bulmamız gerek. Bu bilginin değerini biliyor musunuz? Üç farklı gazete bana yirmişer bin teklif etti. İki mislini veririm," dedi Elijah. Kırk bin. Kırk bin mi? Bağıran Steve'di. Bugünün havadan para günü olduğunu bilsem kahrolası bir zam isterdim. Onu bulduğum için ben de alacağım. Steve'i aldırmadan, "Onu neden arıyorsunuz?" diye sordu Spy Girl. "Korkunç bir şey yapacağını düşünüyoruz," dedi Elijah. "Ne gibi?" "Bunu bilsek onu bulmak zorunda kalmazdık," dedi Steve alaycı bir ses tonuyla.
Kız baş parmağıyla onu göstererek "Sik kafanın burada olması şart mı?" diye sordu. "Ona ihtiyacımız olabilir," dedi Winter. "Onun için ne yazık ki kalacak." "Peki öyleyse." Spy Girl içini çekti. "Bir içki daha alayım, sonra sizi onun olacağı yere götürürüm." "Şimdi mi?" diye sordu Elijah. "Evet." Spy Girl içkiyi kafasına dikip bardağı masaya bir kez daha vurdu. Sonra ayağa kalktı. "Hemen şimdi."